YouTube kanalımın İngilizce bölümüne hoş geldiniz. Kanalımda mevcut bütün videolara kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. A iki düzeyinde hazırlamış olduğum bu videomda bir metin çalışması yapacağız. Önce metnimizi bir okuyalım. Children grow up so fast, don't they? They really do. It feels like just yesterday they were babies. How is your little one doing? She is doing great. She just started kindergarten last week. That's a big step. How did she adjust? Surprisingly well. She was a bit nervous on the first day, but now she is excited to go to school. That's wonderful to hear. Any funny memorable stories from her first week? Well, she came home one day talking about her new imaginary friend named Mister Wiggles. It's adorable to see her imagination at work. Kids and their imaginations are the best. Do you have any plans for her upcoming birthday? Yes, we are planning a small birthday party with some of her friends. She's been talking about it for weeks already. It sounds like it will be a fun celebration. How do you handle screen time with her? We try to limit it, but it's a bit challenging with all the educational apps and shows available. We make sure she gets plenty of outdoor playtime too. Balancing screen time is important. Are you thinking about any extracurricular activities for her? We are considering enrolling her in a dance class or maybe a swimming class. We want her to explore her interests. That's great. It's essential for children to discover their passions. Parenthood must be quite an interesting adventure. It definitely is, with all its ups and downs, but every moment is precious, and watching her grow is the most rewarding experience. I can imagine. Children always bring so much joy into our lives. Absolutely, and I wouldn't have it any other way. Metnimiz, e, diyalogumuz bu kadar. Bu diyalogumuz içerisinde dikkat çeken kelimeleri incelemeye başlayalım. Grow up. Grow up yetişmek, büyümek anlamına gelir. Yetişmek, büyümek. It feels like, bu yapı sanki miş gibi anlamına gelen bir yapı. It feels like, sanki miş gibi, yani sanki daha dünmüş gibi, daha, daha üç gün olmuş gibi. Böyle bir ifade. It feels like, it feels like.
One. Biliyorsunuz bir ismin yerini tutan bir kelimedir, bir zamirdir bu. Yani your little one, senin küçük olan, yani senin küçük çocuğun demek istiyor. Your little one. Çünkü çocuk ismi daha önce geçtiği için onu bir daha tekrarlamıyor. Senin küçük olan ne yapıyor gibi bir ifade. Kindergarten, e, ana okulu demek aslında bu. Kindergarten. İngiliz İngilizcesinde kindergarten diye okunur da Amerikan İngilizcesinde kindergarten diye okuyabilirsiniz. Adjust. Buradaki adjust fiili var. Adjust, adapte olmak, uyarlamak, uyum sağlamak anlamına gelen bir fiil. Adapte olmak. Biz öyle diyoruz. Adapte olmak. Ne demek adapte olmak? Uyum sağlamak, oraya uyarlanmak. A bit. A bit nervous. Sıfatların önünde a bit'i kullanıyoruz. Biraz anlamını veriyor. A little da kullanabilirsiniz. A little nervous da diyebilirsiniz. Hatta ikisini birleştirebilirsiniz. A little bit nervous. Biraz sinirli, biraz gergin. A bit, a little, a little bit. Arkasından sıfatı koyarsınız. Excited. Bu da biliyorsunuz heyecanlı anlamına gelen bir sıfattır. Ama bir şeyden dolayı heyecanlıysa fiili koyacaksanız mutlaka to ile bağlarsınız. Bakın, gitmekten dolayı heyecanlı. She is excited to go. Buradaki e, önemli, dikkat çeken bir e, yapı daha var. Memorable. Bu da bir sıfattır. Memorable. Memory biliyorsunuz hafıza anlamına gelir. Buradan da türetilmiş olan bir sıfattır. Hani hafızada tutulabilen, ne yapılan? Unutulmayan diyebilirsiniz sonuçta. Unutulmaz, unutulmayan anlamına gelen bir sıfat. Talking. Bakın burada talking'in şöyle bir önemli rolü var. Yani tabii I N G'li bir yapı. I N G'li yapıları örneğin she came home. O eve geldi bir gün. Ne yaparak eve geldi? İşte orada yaparak, ederek anlamını verebilirsiniz. Yani ondan söz ederek eve geldi. Yani eve geldi ve hatta ondan söz etti anlamında çıkarırsınız. Yani eve söz ederek geldi ondan. Yani eve geldi ve ondan söz etti şeklinde anlaşılır. Imaginary, bu da bir sıfattır. Hayali anlamına gelir. Ama bakınız bunun ismi de vardır. Imagination, bakınız bu da hayal gücü demektir. Imaginary, hayali. Imagination ise bir isim, hayal gücü. Named. Bir ismin önünde named şeklinde bunu e, yapı yazı görürseniz bir kelimeyi adında demektir. Bakınız named mister Wiggles. Yani mister Wiggles adında bir arkadaş örneğin. Adorable da çok hoş, çok güzel, çok be-, çok beğenilen bir şeydir. Hayran kalınan bir şeyde söylenebilecek olan bir e, şeydir, sıfattır. Dolayısıyla burada da çok hoş, çok güzel anlamını taşır.
Upcoming. Upcoming de beklenen bir şey, yakında olacak olan bir şey. Yani gelecek, gelecek, yakındaki, az sonra olacak. Upcoming birthday yani yakında, yaklaşan. O zaman yaklaşan da diyebilirsiniz. Yaklaşan doğum günü. Upcoming birthday. Upcoming birthday. Already. Already biliyorsunuz present perfect tense ile birlikte biz hani çoktan, daha önceden anlamında da kullanıyorduk. Ancak cümle sonunda bu şekilde kullanırsanız zaten anlamında verirsiniz. Zaten. Zaten üç gündür öyle düşünüyorum gibi bir anlam örneğin o şekilde kurabilirsiniz cümlelerinizi. Handle. Handle ele almak, halletmek, çözüm getirmek gibi anlamlara gelen bir fiil. Dolayısıyla handle, handle. Hand zaten biliyorsunuz el demektir. Handle da buradan e, türetilmiş bir fiildir. Yani ele almak, çözmek, halletmek anlamında. Limit. Bakınız limit, sınırlamak demek. Fiil olarak. Limit aynı zamanda isim olarak da sınır olarak kullanılır. Limit, sınırlamak. Challenging, zorlu, sıkıntılı yani sıkıntı yaratan, zorluk yaratan, zorlu. Mesela zorlu bir süreç falan diyoruz. Challenging de o anlama gelir. Educational, eğitimle ilgili yani eğitimsel, eğitici, educational, eğitici, eğitimsel. Available, mevcut, müsait anlamına gelir. Yani are you available today? Bugün müsait misin? Bu cümlede kullanabilirsiniz. Available, available. Ve available da isimlerden sonra kullanılır. Bakın bu available'ın önemli bir e, özelliği var. Örneğin sıfatları hep isimlerin önünde kullanıyoruz. Bakınız educational apps, apps yani e, e, biz de öyle diyoruz. Aplikasyon diyoruz biz hatta. Uygulama yani. Educational apps yani eğitimsel uygulamalar. Bakınız eğitimseli, eğitici uygulamalar. Bunlar e, sıfatlı tabii. Sıfat ismin önünde kullanıldı. Ama available da bir sıfat. Fakat bu available sıfatı isimden sonra kullanılır. Bakınız shows available yani elde edilebilen, müsait olan, mevcut şovlar. Yani o zaman ne oldu? Müsait, mevcut, elde edilebilir, bulunabilir anlamına gelen bu available sıfatı isimlerden sonra kullanılıyor. Make sure, sağlamak, sağlama almak, garantiye almak anlamında bir fiil. Make sure, make sure. Balancing, Balance denge demek, dengelemek demek aslında. Balance hem isim olarak e, denge demektir, hem de fiil olarak dengelemek demektir. Dolayısıyla burada tabii e, özne olarak kullanıldığı için biliyorsunuz fiillerin böyle I N G'li yapıları e, özne olarak da kullanıyordu. Balancing screen time. Screen time yani ekranda geçirilen zaman. Yani ekran zamanı, ekranda geçirilen zaman diye onu algılayalım. Balancing screen time yani ekranda, ekranda geçen zamanı dengelemek is important. Önemlidir. Bakınız o zaman burası özne oldu. Ee, yani I N G'li fiillerin, fiilin I N G'li hallerinin isim olarak kullanıldığına da bir örnek. Extracurricular, curricular. Bu da ders dışı demektir. Yani curricular okul müfredatı ile ilgili bir şey. Extracurricular deyince müfredat dışı, yani okulda ders dışında, müfredat dışında yapılan aktiviteler tabii vardır. Onları kastediyor. Extra, extracurricular yani ders dışı, müfredat dışı e, faaliyetler, etkinlikler. Burada enroll fiili var. Enroll. Enroll bir yere kaydolmak demek. Hani şuraya kursa yazılıyorum, okula yazıldım falan diyoruz ya. İşte bu enroll fiilidir. Enroll in ile kullanılır. Enroll in. Enroll in. Bir şeye kaydolmak, bir şeye yazılmak. Yani bakınız ya da yazdırmak. Enrolling her in a dance class. Yani bir dans sınıfına yazdırmak. Tabii niye I N G ile oldu burası? Fiilimiz burada consider fiili. Consider fiili düşünmek, onu düşünmek, planlamak anlamına gelir. Örneğin we are considering diyor, değil mi? Düşünüyoruz. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum diyorsunuz. İşte ondan sonra bir fiil kullanacağımız zaman o fiil I N G ile olacak. Yani bu şuranın enrolling olmasının sebebi consider fiilinden kaynaklanır. Consider fiilinden sonra düşünüyorum, şöyle yapmayı düşünüyorum şeklinde cümle kuracaksanız yani I am considering, we are considering diyorsunuz ve arkasından sonra yapacağınız eylemi I N G ile kullanıyorsunuz. İşte onun örneği. Explore, explore da keşfetmek demek. Explore her interests. Yani onun ilgi alanları, interest, ilgi duyduğu şeyler, ilgi alanlarını keşfetmek. Explore. Burada essential, it's essential. Essential çok önemli demek. Yani very important anlamına gelir. Essential. Discover, keşfetmek. Passion, tutkuları, onların içinden gelen tutkuları, hırsları, istekleri anlamına gelir. Parenthood da ebeveyn, yani parent, parent biliyorsunuz ebeveyn demek. Parenthood, ebeveynlik, yani ebeveynlik yapmak, anne baba olmak da diyebilirsiniz. Yani burada ebeveynlik, yani nedir ebeveynlik? Anne baba olmak da diyebilirsiniz.
Bu o, yapımızda ups and downs, ups and, and downs. Hani inişler çıkışlar, işte hayatımda inişler çıkışlar var diyoruz değil mi? Ups and downs. O zaman bu yapıyı kullanabilirsiniz. İşte inişli çıkışlı. Ya da precious, buradaki diğer bir sıfatta. Precious çok kıymetli, çok değerli demek. Precious çok kıymetli. Rewarding, bu da ödüllendirici anlamına gelen bir sıfat. Reward ödül demek zaten. Rewarding de yine oradan türetilmiş olan bir isim. I N G reward fiili ödül vermek anlamına gelir zaten. Oradan türetilmiş bir isim. Rewarding ödüllendirici, yani ödül verici, yani ödüllendirici. Experience de deneyim de biliyorsunuz. Yani ödüllendirici bir deneyim diyebilirsiniz. Burada joy da neşe anlamına gelir. Joy, neşe, neşe. Dolayısıyla e, metnimizde dikkat çeken e, kelimeler, bilmemiz gereken kelimeler bunlar. Şimdiye kadar bir kelime çalışması yaptık. Türkçe açıklamalarına girmedik. Şimdi bundan sonrasını size bırakacağım. Bakın aşağıda şimdi bu metnimizin Türkçe açıklamalarıyla beraber e, kullanımı var. Her bir cümlenin altında, her bir metnin altında Türkçeleri de var. Amacım Türkçeden yavaş yavaş biraz uzaklaşmak, artık İngilizceye konsantre olup cümleleri İngilizce olarak anlamaya çalışabilmek. Dolayısıyla konuşma kabiliyetinizi de yavaş yavaş artırmak. Şimdi bundan sonra siz şöyle bir okuyun. Ben hiç sesimi keseceğim burada. Buradan itibaren konuşmayacağım. Siz şöyle bir okuyacaksınız. Bakalım şu aşağıdaki metni, yani Türkçesini çıkarabiliyor musunuz? Veya burada takıldığınız herhangi bir şey var mı? Yoksa tekrar baştan videomu izlersiniz. Başlayın, başlayın o zaman. Lütfen buyurun.
Anlayabildiğinizden eminim. Aslında e, kolay bir e, metin, kolay bir diyalog. Bu itibarla e, sizlerin aktif olması lazım. Aktif oldukça öğrenirsiniz. Ben, ben anlattıkça, ben sürekli böyle e, çalışmaları ben yönlendirdikçe siz pasif durumda kalırsınız. O sizin öğrenme sürecinizi e, geciktirir. Bu yüzden sizin aktif olmanız lazım. Eğer e, takıldığınız noktalar varsa tekrardan videomu baştan izleyin. Durdurun, hatta sesi e, kapatın, yüksek sesle tekrar okuyun. Yüksek sesle ne kadar çok okursanız, cümleleri ne kadar çok tekrar ederseniz, örneğin bu cümleyi üç kez tekrar edin.
İşte bu şekilde dilinizin dönmeye başladığını göreceksiniz ve bunlar beyninizde yerleşecektir. Dolayısıyla bir defa okumakla, bir defa görmekle o aklınızda kalmayabilir. Zor bir e, durumdur o. En azından birkaç defa lütfen tekrar edin ve bunun faydasını çok göreceksiniz. Ve yavaş yavaş cümleleri e, rahat bir şekilde kurabildiğinizi fark edeceksiniz. Bu video bu kadar.